Bu da başarısız oldu. Bu da başarısız oldu. Herhalde.
Buzla yapsaydın daha iyi olmaz mıydı?
Ha, buz yapacağım, doğru. Buz yapacağım şimdi. Buraya dökeceğim. Tamam. Önce vantilatör.
Oh, ah, help!
Buz yapmamam gerekiyor. İyileştiriyor ve başarısız oluyor. Bitti mi? Bitmedi daha. Daha çok kısa çektik. Ne yapıyor bu ya? Dağılıyor. Şimdi oyun başladı. Şu. Hangisini dökeyim? Bunu dökeyim bence. Bant mı? Tutkal.
Oh, um, uh, oh,
Kime diyorlar onlar? Salıncağa. Abine mi diyorlar? Çocuk birisini aradı dedem. Dedem birisini aradı. Çocuklar dikkat edin dedi. Bak hangi çocuğu acaba? Buraya tutacağım dedim ya. Tamam tuttum. Tutuyorum. Bunu koyayım bence.
uh, oh,
Bomba bu.
oh, ah,
Bu da başarısız oldu ya. Şimdi yapacağım Deniz bak.
Why are you watching this? Stay away from me.
Kolumuz ağrıdı yani. Yapacağım bu sefer Deniz.
Tutkal mıydı bant mı? Tutkal. Bant. Yapıştırdık, çıkaramayacak ama.
Çıkartacak.
Başarılı oldu bak. Hmm. Turuncu bir şey gözüküyor oradan.
O Sprunki.
Sprunki işte. Sprunki. Dur bir dakika Deniz. Deniz. Dur, çekemiyoruz. Çok uzun çekelim birazcık.
Niye söyledi?
Bard.
Niye söyledi?
Kırık bardak olsun.
Evet.
Ayağına bassın. Kötü öğretmen.
I will hang you by your tail, you.
Bu tekrar.
O değil. O değil.
Yanlış yaptık. Bir dahakine yapacağım, tamam. Yapacağım şimdi. Yapacağım. Deniz yıldızı. Onun içinden ne çıkacak? Bir şey çıkmayacak.
Oh, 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 what have I done?
Dürbün mü bu mu? Bu değil.
Aa, beni sevmiyor mu? Yalnız sevmiyor mu?
En baştan başlamasın ha. Başlayacak.
Oh, oh, no! What have I done?
Tavuk pişirmişler. Fare. Başarısız. Yapıyorum. Başarılı bu. Osuruk bomba. Bana göstermiyor. Ama kırdı. Bak. Ya tablet düştü.
Aa! Oha, elim yandı.
Nasıl ısınmış mı tablet?
Çok ısınmış. Elim yanıyor. Cayır cayır.
<laughs> Benim telefon da ısınmış. Osuruk şeyi. Şey bu tahta.
Tuğla değil.
Tuğlaydı. Şey çivi başarısız oldu biliyor musun? Bak onunla da kıramıyor. Bu sefer reklamsız oldu. Elbisesini aldı. Aa, bunlar mağazada. Yine şey mi döküyorum? Ne döküyorum ben?
Baharat.
Ne dedin?
Baharat.
Para mı?
Baharat.
Baharat mı?
Ah, what a Pretty dress.
Bak kaşınıyor. Bu mu bu mu? Tuz. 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 Başarısız olur bence bu. Bu başarısız değilse. Donuyor vallahi. Yeter bu kadar.
Tuz olsaydı daha da kaşınırdı. Yeter artık.
Bu son. Bu son, tamam mı? Bu son.
Ama videoyu bozdun ki sen.
Oh, my head!
Bu bitti, tamam mı video? Onlara gösterelim hadi, yüklenmiş mi acaba?